Konuşması yapılırken Türkiye'deki internetin, ki biz on altı yılına basan interneti e, kendi çocuğumuz gibi sıfırdan bugüne getirmeyi başardık. Tabii bu süreç içerisinde oldukça fazla sıkıntılarımız da oldu. Ancak bu sıkıntıları, altyapı sorunlarını değil, biz daha çok internetin bize verebildiklerini ve bizim internete neler katabileceğimiz konusunda kısa bir söyleşi yapacağız. Çünkü ben her gittiğim yerde özellikle siz yaş grubu arkadaşlara şunu vurgulamaya çalışıyorum. Bundan sonraki internetin tüm gelişim sürecini dizayn edecek, aktaracak, oradaki problemleri giderebilecek olan topluluk sizlersiniz. Sizler bu konuda ne kadar bilinçli olabilirseniz, ne kadar aktif olarak rol alabilirseniz, e, sanırım internetin Türkiye'de gelişimi de aynı derecede hızlı büyüyecektir. bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk defa özel hatlar aracılığıyla Washington-Türkiye arasında internet faal hale geçmeye başladığı zaman tabii ki böyle bir internet altyapısına sahip olacağımız ve internetin gelişebilen teknolojiyle buraya kadar gelebileceği, bu kadar büyük bir paylaşım ağının olabileceği o zaman için çok fazla tasavvur edilemiyordu. Ancak bugün dünya üzerinde yüz milyonlarca bilgisayarı bir araya getirip günün yirmi dört saati insanlara bilgileri aktarabildiğiniz, paylaşabildiğiniz, paylaşım alabildiğiniz ve teknolojiyle kendinizi aynı zamanda geliştirebildiğiniz bir kavramla artık iç içeyiz ve hayatımızın bir parçası. Yani olmazsa olmazımız. Biz bu hayatın parçasıyla beraber yaşarken, kendimizi buraya entegre ederken bu internetin geniş, sınırsız ve çok fazla özgür olan kavramı içerisinde doğru kurallarla ve doğru bilinçle interneti kullanarak bunu yaygınlaştırmamız gerekiyor. Biraz önce tanımı yaparken içinde belirttim, dedim ki internet çok geniş ve özgür bir ağ. Bizler özellikle siz yaş grubu arkadaşlarla çok fazla sohbet etme fırsatı bulduğumuzda sizin yaş grubunuzun içerisinde interneti çok da etkin kullanmadığımız konusunda hemfikir oluyoruz arkadaşlarımızla. Çünkü bugünün içerisinde interneti kullanmak demek sadece M S N'de yazı yazmak, mail göndermek veya bazı siteleri ziyaret etmek demek değil. İnterneti kullanırken bunun kendi içerisinde oluşturduğu etik kuralları belirlemeniz ve bunu sizlerin oluşturacağı bilinçle etrafınıza yaymanız gerekiyor. Bu gerçi sadece e, siz yaş grubunun değil, bütün yaş gruplarının sorunları. Özellikle sizlerin ebeveynleriyle konuştuğumuz zaman, e, bilmiyorum aranızda olan var mıdır? Özellikle aile koruma paketinin kullanılması konusunda çok fazla talep geliyor.
Bunun da sebebi sizlerin bu internet ağı içerisinde e, nerede rol aldığınızı ya da rol almamanız gerektiği konusundaki onların tereddütlerini bizlerle paylaşıyorlar. Biraz önce söylediğim gibi internetin içerisinde iyi olanla kötü olanları birbirinden ayırt etmeniz gerekiyor. Çünkü internette bulduğunuz her şey doğru değil. Ne kadar doğrusu varsa o kadar da yanlışını internet kendi içerisinde barındırır. Bugün hemen hemen hepiniz interneti kullanıyorsunuz. Doğru mu? Kullanmayanınız var mı? Güzel. İnternetin içerisinde yer alan bilgi paylaşımlarını kendi adınıza korumak ve başkasının haklarına saygılı olmak adına bireysel anlamda yapmamız gereken temel birkaç başlık var. Kısaca o başlıkları özetleyeceğim. Bunlar hem sizin davranışlarınızı hem de sizin internet ortamında başınıza gelebilecek e, olumsuz koşulları ortadan kaldırmak için kullanacağınız yöntemlerdir. Biliyorsunuz ki Türkiye'de internet gelişmeye başladığı andan itibaren e, bir takım açıklardan dolayı, ki bu sadece bizim ülkemizin sorunu değil, dünyanın genel sorunu, dünya hala buna mücadele etmekte. Ama biz biraz geriden geldiğimiz için bu tarz sıkıntıları biraz daha uzun yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Ancak başka yolunda da önemli adımlar kaydetmiş durumdayız. Bunlardan bir tanesi, öncelikli bir tanesi çok fazla görülen başka kişilerin kişilik haklarına saldırı diye tabir ettiğimiz, izinsiz olarak bir başkasının bilgisayarlarına ya da kişisel bilgilerine ulaşmanızdır. Ve yeni çıkan bilişim suçları içerisinde eğer böyle bir şeye teşebbüs etmiş olursanız bunun kanun içerisinde cezası bir ila üç yıl arasında belirlenmektedir. Bu tabii sizin e, yaptığınız ya da yapacağınız bir şey değil, başınıza gelebilecek bir e, olay olarak bunu belirtmek istiyorum. Bu yüzden bunlardan korunabilmek için temel olarak birkaç özellikten bahsedeyim size. İnternette mail yoluyla veya M S N yoluyla ya da herhangi bir yazışma e, yoluyla, chat olabilir, I R C olabilir, herhangisini kullanıyorsanız, bunlar yoluyla tanımadığınız kişilerden gelen hiçbir bilgiyi, ekini varsa ekini lütfen açmayın. En çok başınıza gelen şeylerden bir tanesi, eğer M S N adresinizi herhangi bir şekilde başka biri tarafından hacklenmişse lütfen M S N listenizdeki diğer kullanıcılara bunu bildirin.
Virüs olarak tabir ettiğimiz ekleri mail yoluyla gelebilenleri lütfen bunları emin olmadığınız sürece açmayın. Bilgisayarınızın üzerinde mutlaka bir tane antivirüs yazılımı çalıştırın. Ve şunu da unutmayın, hiçbir antivirüs yazılımı yüzde yüz koruma sağlamayacaktır. Dünyanın hangi antivirüs, dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi antivirüs yazılımı kullanırsanız kullanın. Böyle bir yanılgıyla karşılaşabiliyoruz. Antivirüs programı var, benim hiçbir makine, yani makineme hiçbir şekilde herhangi bir şey bulaşmaz diye. Hayır. Çünkü bugün dünyada her gün virüs üretiliyor. Bu virüsler birbirlerine göre, network topolojilerine göre, kullanılan sistemlere göre birbirinden farklı özellikler taşıyabiliyor. Ve bir virüs üretilip internet ortamında yayılmaya başladığı zaman bunun antivirüs paketi çıkana kadar o virüs zaten yeterince zarar veriyor. Bugün kullandığınız antivirüs yazılımları içerisinde internet paketi denilen ayrıca bir sürüm daha var. Bunlar spam olsun, e, hacker olsun veya diğer farklı yazılımları tarayabilen, özellikle e, iki sunumda da çok fazla karşılaştığımız keylogger programlarını tanıyabilen, keylogger programı da bilgisayarınıza kurulabilen ve bilgisayarın üzerinde klavyeyle yazdığınız her şeyi loglayıp buradaki bilgilere rahatça ulaşılabilen e, bir program tarzıdır. Bugün kullan, kullanılan antivirüs yazılımlarının içerisinde bu paketlere rastlayabiliyoruz. Ve özellikle ve özellikle bugün bilişim suçları kapsamında artık e, Türkiye'deki I S P dediğimiz internet servis sağlayıcıların her hepsi, ki bunların hepsi tek noktada buluşur, o da Türk Telekom'dur. Hangi ortamda olursanız olun, modeminizin hangi I P ile hangi saatlerde nereye bağlandığı artık tespit edilebilmektedir. Herhangi bir suç kapsamı doğduğu zaman savcılığın onayıyla emniyet birimleri bu I S P'lerden, yani servis sağlayıcılardan bu kayıtları alarak kimin hangi tarihte nereye ulaştığını ve hangi saldırıda bulunabildiğini, e, tespit edebilmektedirler. Özellikle kendi içinizde, şu andaki topluluğun içerisinde kablosuz modem kullanan arkadaşlarım varsa hem buradaki özelliğe dikkat etmek kaydıyla hem de internetteki ulaşabildiğiniz herhangi bir noktada şifrelemelerinizi mutlaka çözülemeyecek derecede zor yapmaya çalışın. Örneğin M S N'e birçoğunuz kayıt, kayıt olmuşsunuzdur. Kayıt olurken de dikkat edin. Orada şifreyi oluştururken zayıf, orta ve iyi olarak size bir ölçeklendirme yapar. Şifreniz ne kadar zor çözülebilirse, buradaki örnek olarak biraz önceki örneğe döneyim. A D S L modeminizin, kablosuz A D S L modeminizin erişim şifresi ne kadar zor olursa, sizin modeminize herhangi birinin dışarıdan bağlanarak sizin modeminizin üzerinden I P alıp herhangi bir yere ulaşma olasılığını da o kadar azaltmış olursunuz.
Bu nedenle hem internetten korunurken, bu özellikle bu bahsettiğim ana temel noktalarda korunurken, aynı zamanda e, internetteki sizler için oluşacak etik kuralları kendi aranızda oluşturmanızı ve bunu internet ortamıyla mümkün olduğunca geniş topluluğa yaymanızı sizden rica ediyorum. Çünkü buradaki kuralları biz her sene ki işte son özellikle dört beş senedir hemen hemen sürekli olarak aynı konuları siz yaş grubuna konuşuyoruz. Çünkü istediğimiz düzeye maalesef şu an için getiremedik. Bunları başarabilecek sizler olduğunuz için bu etik kuralları oluşturun ki bugün işte internet e, üst kuruluna, Türkiye Bilişim Derneği'ne veya işte üniversitelerin sayfalarına ulaşırsanız buralarda göreceksiniz etik kuralların listeleri yayın, yaygınlaştırılmaya başladı. Bu da etik kurallardan bahsettiğimizde internet ortamında hem kendimizi korumak adına hem başkalarının haklarına saygılı olmak adına neler yapabileceğimizi gösteren kurallardır. Bunları kendi adınıza edinin, hem kendinizi koruyun hem de bunun yaygınlaşması için mümkün olduğunca elinizden gelen çabayı gösterin.